Hayatınızı ve başkalarının hayatlarını dönüştürmeye hazır mısınız? Nefes, yaşamın en temel ve en güçlü ifadesidir. Ruhun melodisini duyduğumuz, varoluşun derinliklerine inebildiğimiz bir kapıdır nefes. Her nefes, içsel dünyamızla dışsal evren ve yaratıcı arasında bir köprü kurar bizim için. Bu eğitim programı yalnızca uluslararası bir kariyer fırsatı sunmanın ötesinde ruhsal, duygusal ve zihinsel bir uyanışa davet eden bütünsel bir dönüşüm yolculuğudur. Kendi nefesinizi keşfederken yaşamın akışını ve evrensel enerjiyi hissedecek, içsel huzurunuzu arttıracaksınız. Bu süreçte kendinizi daha derin bir farkındalıkla tanıyacak ve ruhsal potansiyelinizi açığa çıkartıp bir ışık işçisi olacaksınız. Aynı zamanda başkalarına bu kutsal yolculuklarında rehberlik ederek onların hayatlarında gerçek bir değişim yaratma fırsatını da elde edeceksiniz. Nefes koçluğu hem kendinizle hem de çevrenizle olan ilişkinizi derinleştirerek yaşamınıza anlam ve derinlik katacak bir deneyimdir.